Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Cemal Hoca. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. K A Ş, T A Ş'nin, A Ş anonim şirket demek. T A Ş'nin iki yüz elli bin lira olan sermayesinin yüzde yirmisine isabet eden kısmı satın almayı taahhüt etmiştir. Buna göre K anonim şirketinin yapacağı muhasebe kaydında aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir şirket başka bir şirkete ortak olmak amacıyla eğer hisse senedi alıyorsa benim ilk olarak tespit etmem gereken şey şudur. O şirketin yüzde kaçlık hisse senedini satın alıyor ve bu hangi hesapta izlenmeli? Şimdi ortaklık amacıyla yüzde yirmi orandaki hisse senedini satın almış. Kaydedilecek hesabı arkadaşlar şöyle belirliyorum. Eğer bir şirket başka bir şirketin hisse senetlerinin yüzde sıfırından fazla ancak yüzde ondan daha aza gelen bir oranda hisse senedini eğer satın almışsa bunu iki yüz kırk bağlı menkul kıymetler hesabında izleyeceğim. Bakın yüzde sıfırdan büyük olmak zorunda, yüzde ondan da küçük olmak zorunda. Eğer yüzde ona eşit veya büyük, yüzde elliye eşit veya küçükse hisse senedi oranı, bunu da iki yüz kırk iki iştirakler hesabında izleyecek. Eğer yüzde elli oranından büyük, yüzde yüz oranına küçük veya eşitse arkadaşlar, o zaman da iki yüz kırk beş bağlı ortaklıklar hesabında arkadaşlar izlenecek demektir. Buna göre bir işletme eğer başka bir işletmenin tam yüzde onluk hisse senedini satın alırsa hangisini izlemesi lazım? Tam yüzde on olursa arkadaşlar iki yüz kırk iki iştirakler. yüzde dokuz virgül dokuz olursa bağlı menkul kıymetler. yüzde elli olursa iştirakler. yüzde elli bir olursa bağlı ortaklıklar hesabında izlenecek demektir. Siz K A Ş olarak iki yüz elli bin liranın yüzde yirmisi kaç yapar? elli bin lira. Yani siz T A Ş'ın elli bin liralık hisse senedini satın almayı taahhüt ediyorsunuz. Yani henüz satın almadınız, bir ödeme yapmadınız, taahhüt ettiniz. Normal şirket kuruluşlarında nasıl sermaye taahhüdü varsa arkadaşlar, iştiraklerde de aynı şekilde sermaye taahhüdü söz konusudur. Buna göre yapılacak muhasebe kaydı şöyle olacaktır. iki yüz kırk iki iştirakler hesabı borçlu, iki yüz kırk üç iştiraklere Sermaye taahhütler hesabı alacaklı. Tutar ne kadar? elli bin lira. İşletmenin yapacağı muhasebe kaydı arkadaşlar böyle olacaktır. Bakın satın almayı taahhüt etti. Bakalım hangisinin kullanımının doğru olduğunu bana sormuş. Bağlı menkul kıymetler hesabı borçlu. Böyle bir hesap kullanmadım. İştiraklere sermaye taahhütler hesabı alacaklı. Doğru. Ödenmemiş sermaye hesabı borçlu. Yanlış. Sermaye hesabı alacaklı. Yanlış. İştirakler hesabı alacaklı. Hayır, borçlu. Bu da yanlış. Sorumun doğru cevabı arkadaşlar nedir? B seçeneğidir. Peki işletme bunu taahhüt etti. Daha sonrasında ne yapması lazım? Taahhüdünü yerine getirmesi lazım. Mesela bu taahhüdünü banka hesabından ödemiş olursa, yani taahhüdü yerine getirmiş olursa, o zaman da şöyle bir kayıt yapılır arkadaşlar. iki yüz kırk üç iştiraklere sermaye taahhütleri hesabı borçlu, yüz iki bankalar hesabı alacaklı şeklinde muhasebe kaydı yapılırdı. O da bu şekilde olurdu sevgili arkadaşlar.